Arkadaşlar merhaba. Diktiğiniz domatesler çiçeklerini döküyorsa, domates vermiyorsa bunun basit çözümü var. Her zaman yaptığımız işler bunları sırasına, gereğine göre yapacağız. Şimdi bakın domateslerimizin her dalında domates var ve ağırlıktan alta eğilmiş durumdalar. Burada da aynı. Her taraf domates dolu. Şimdi geçelim şuraya. Burada da domateslerimiz var. Alttaki büyükleri topladık. Üstten domates veriyor. Üstten çiçek açıyor. Domateste sulama çok önemli. Aşırı sulama boya verir. Böcek yapar, hastalık yapar. Bunu normal şekilde sulayacağız. Şimdi domateslerimizin yaprağı koyu yeşil oldu. Koyu yeşil olunca su istiyor demektir. Şimdi iklime göre, toprağın yapısına göre, su geçirme, su tutma olayına göre her yerde bu farklıdır. Ancak yapraklarına bakacağız. Koyu yeşil olduğunda, böyle domates vermeye başladığında, domatesleri gördüğümüzde üstte de çiçekler var gördüğünüz gibi. Altlarda domatesler var. Böyle sırayla gidiyor. Öncelikle sulamayı dikkatli yapacağız. Aşırı sulama yapmayacağız. Yaprakların büzüşmesini de beklemeyeceğiz. Koyu yeşil olunca domateslere su vereceğiz. İkincisi, toprağımız böyle her zaman çapalı olacak. Sulamadan iki üç gün sonra böyle toprağı çapalayıp hava aldırırsak kökler de hava alır, toprak çalışır. Rahatlıkla kökler domatesi besler. Şimdi e, tabiatta arılar var veya uçucu böcekler var. Bunlar e, tozlaşmayı sağlıyor. Bunlar yoksa, rüzgar da yoksa yapacağımız bir şey var domates vermesi için. Şimdi bakalım çiçekli dalımız. Bakın burada her taraf çiçek dolu. Bunu akşam serinliğinde veya sabah serinliğinde şöyle tutuyoruz. Kırmayacak şekilde. Bu şekilde sallıyoruz. yirmi otuz saniye. Bunun amacı şu: tozlaşmaya sağlamak. Böcek yoksa, tozlayıcı böcek yoksa tozlaşma olmaz. Bakın altta kızarmış domates var. Bunu hemen toplayacağız. Olgunlaşan toprak, domatesleri toplayacağız ki e, e, besinler üste geçsin. Bunları toplamazsak olmaz. Mutlaka toplamak gerekir. Bu şekilde, basit şekilde domates verimini iki üç katına çıkarabiliriz. Ben ilaç, gübre, hormon kullanmıyorum. İlaç kullanmadığım için uçucu böcekler bunlara geliyor. Rahatlıkla böyle tozlaşma oluyor. Ancak ilaç kullanılırsa tabii ki bu böcekler gelemiyor. Gelemeyince de tozlaşma olmuyor. Teşekkürler, tekrar görüşmek üzere.